Mutlu günler, eğitimin merkezine Başarıya Doğru hoş geldiniz. Efendim günün konuğu İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü ve benim çok değerli dostum Profesör Doktor Sayın Mehmet Bulut. Sayın Bulut, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim öncelikle üniversitenizin diploma törenine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi katıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın üniversite dünyası ile görüşleri nelerdir sizce?
Son yıllarda tabii Türkiye'nin özellikle bu üniversiteleşme hamlesinde en önemli emeği geçen hiç şüphesiz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Onun liderliğinde bu AK Parti hükümetinin çok önemli katkıları oldu. Tabii bizi çok mutlu ettiler üniversitemizi teşrifleriyle. Çok sevindik. En çok üzerinde durdukları tabii bu kemiyete bağlı, niceliğe bağlı artışın, yani bütün illerde üniversite açılması, birçok yeni üniversitenin hem vakıf hem devlet üniversiteleri sayısındaki artışa bağlı olarak artık niteliğin, keyfiyetin artmasına dönük çok bu konular üzerinde durduğunu ve Türkiye'nin tabii üniversiteleşme konusunda artık merkezi bir rol olması, yakın çevre ülkelerinden birçok yabancı öğrencinin Türkiye'ye geldiğini görüyoruz. Özellikle YTB bursiyerlerinin ülkemize gelmesine çok özel önem verdiklerini görüyoruz. Bizim üniversitemizde de yine böyle bir bursiyer öğrencimiz, Somalili bir öğrencimiz okul ikincisi oldu. Yani onu da gördükleri zaman çok sevindiler. Gerçekten tabii sadece Türkiye değil, bütün bu çevre ülkelerden gelen öğrencilere de çok yakın ilgisi olduğunu, yani Türkiye'nin bu üniversite meselesine üniversel anlamda çok daha geniş bir perspektife doğru açılmasını ve yani dünyaya yüksek öğretim alanında da liderlik etmesini önemsediğini fark ediyorum ben.
Peki gelelim üniversiteye. Evet. Şimdi üniversiteniz bugüne kadar bir yol aldı. Önce onu bize bir özetleyin. Neler yaptınız, neler oldu üniversitenizde?
İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi biliyorsunuz 2010 yılında kuruldu. Çok kısa bir süre içinde bugün 2016 yılında geçen yıl ilk mezunlarımızı verdik. Bu yıl ikinci mezunlarımızı verdik. Bugün 5000'in üzerinde öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin 3600'ü kadar lisans, 1500'ü lisansüstü öğrencimiz. Tabii bugün bizim üniversitemizde 60'a yakın ülkeden 500'e yakın öğrencimiz var. Yani öğrencilerimizin %10'u uluslararası öğrenci, yurt dışından gelen öğrencilerimiz. Tabii birçok alanda yeni programlar açtık. 30'a yakın lisans programımız oldu. Bu programlar içinde tabii en çok tercih edilen programlara özellikle önem verdiğimizi söyleyebilirim. Tabii bunun yanında lisansüstü programlarımızda önemli bir artış oldu. 50'nin üzerinde lisansüstü programlarımız var.
Çok da fazla.
Yani Türkiye'de yine lisansüstü oranında belki Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde bir sayımız var.
Fiziki altyapıda çok önemli değişiklikler oldu. Birçok yeni fakülte binamız, yurtlarımızı tamamlamış olduk. Yani gerçek anlamda bir kampüs üniversitesi hüviyetine büründü üniversitemiz. Yani hakikaten Halkalı Ziraat Mektebi olarak kurulan Sultan Abdülhamit Han'ın kurduğu ve Mehmet Akif Ersoy'un orada hem öğrencisi hem hocası olduğu bu tarihi mekan bugün gerçekten şanına yakışır bir üniversite. Her yönüyle, fiziki spor alanlarıyla, kafeleriyle, efendim amfileriyle, sınıflarıyla ve tabii hocalarımızın sayısında da yine çok önemli artışlar oldu. Özellikle uluslararası ünü olan hem yerli hem yabancı hocalarımız, yine yabancı hoca sayımız da %10'lar civarında. Yani bu 5 yıllık bir süre içinde çok hızlı bir gelişme gösterdi. Tabii bu keyfiyetle beraber kemiyet, yani niteliğin de çok arttığını, puanlarımızda önemli bir artış olduğunu ve geçen yıl %100 doluluğu, %99,5'a yakın bir daha ilk tercihlerde, sonra tabii bu yurt dışı ve yatay geçişlerle bunun çok çok üzerinde bir tercihle karşılaştık. Yani üniversitemizde çok önemli gelişmeler oluyor.
Şimdi ayrı bir noktaya değinmek istiyorum. Üniversitede iyi bir eğitim sözüyle sizler neyi kastediyorsunuz?
Şimdi İZÜ iyi bir eğitim sözü iddiasıyla yola çıkmış bir üniversite. Tabii ülkemizin biz inanıyoruz ki en önemli meselemiz eğitim meselesidir Sait Bey. Yani eğer biz gençlerimizi istikbale iyi bir şekilde hazırlarsak, ki bu eğitimden geçiyor.
Doğrudur.
Hem teorik eğitim hem pratik eğitim, Türkiye'yi 2050'li 2070'li yıllarda gerçekten çok farklı bir noktada göreceğiz. Dolayısıyla iyi bir eğitim demek üniversitemiz için başta kendi medeniyet değerlerine bağlı, bunu kuşatacak bir ortak dersler müfredatımız var. Toplumuyla, medeniyetiyle, tarihiyle barışık ama bununla birlikte çağın bilgisiyle donanması için de çağın dillerini başta İngilizce olmak üzere en az 3 dille ve tabii müfredat programlarımızda çağın bütün alanı ile ilgili en iyi şekilde eğitim alabileceği bir müfredat programı, bunun yanında bir eğitim altyapısı, yani araştırma imkanları her yönüyle, yani üniversal anlamda pergelin ucunu İstanbul'a koyup üniversitenin kütüphanesinden dünyanın bütün o alanla ilgili ortaya çıkmış bilgi birikimine ulaşmayı kastediyoruz. Yani her yönden çocuğun, öğrencimizin, ailesinin emin olabileceği, onun çağın gereklerine göre ne gerekiyorsa o eğitimi kastediyoruz iyi bir eğitim sözünden.
Peki şimdi biraz daha bunu açacağız. Şimdi yavaş yavaş geneli konuştuk. Şimdi özele girmeye çalışıyorum. Şimdi özelliklerden bir tanesi şu. Gençler tercih yapacaklar.
Efendim, üniversite tercih yapacak gençler, öncelikle sizi bir konuda uyarmak istiyorum. LYS sonuçları 18 Temmuz günü belli olacak. Tercihler bu yıla mahsus daraltıldı. 26 Temmuz'da 2 Ağustos arasında olacak. Ancak siz 26 Temmuz'dan önce üniversiteleri yakından tanımak zorundasınız. Bu da şu anda sohbet ettiğimiz Sayın Rektör'ün Üniversitesi'nde tanıtım günleri 10 Temmuz'da 2 Ağustos arasında. Tekrar ediyorum, 10 Temmuz'da 2 Ağustos arasında. Ben sizin yerinizde olsam bizzat vakıf ya devlet üniversitelerine gider, birebir o üniversiteye dokunurum. Çünkü geleceğiniz için dokunmanız şart. Efendim şimdi şuraya geliyoruz. 16 ortak ders denilen bir program var. Şunu biraz açar mısınız? Şimdi yavaş yavaş adaylar üniversite tanımaya başlıyorlar.
Evet, şimdi bizim bu bütün öğrencilerimizin seçebileceği her dönem en az bir tane ders olmak üzere 8 dönem var. 8 tane dersi seçebiliyorlar bu 16 ortak havuzdan. Burada bilim felsefesi ve tarihinde matematik ve doğayı anlamaya, medeniyet tarihimizden Osmanlı düşüncesine, Osmanlı siyasal sistemine kadar bütün bu alanlarla ilgili çok geniş spektrumlu bir ders havuzumuz var. Öğrenciler ilgi alanlarına göre, ama tabii burada özellikle özgüveni inşa edici, şahsiyet gelişimini sağlayıcı, tarihiyle, medeniyetiyle, coğrafyasıyla, milletiyle barışık bir neslin ortaya çıkması için bu dersler özellikle onun için çok önemli tabii. Ve tabii sosyal bilimler alanında iddiası olan bir üniversitedir İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi. Bu yönüyle de bütün bu birikimin oluşabilmesi için bir temel oluşturmuş oluyoruz bu ortak derslerle.
Peki hocam, şimdi biraz evvel dediniz ki 3 yabancı dil olayı söz konusu. Tabii yabancı dil çok önemli ve saydınız İngilizce, Arapça, Osmanlıca, Rusça ve Çince. Esasında baktığınızda çok enteresan bir tabloya giriyorsunuz. Eğer Amerika ya da Avrupa kıtası ise İngilizce geliyor olayda. Bununla birlikte eğer Türkiye Cumhuriyeti ise Rusça giriyor, Uzak Doğu ise Çin geliyor. Zaten Osmanlıca'yı da bizim bilmemiz gereken bir dil olarak getiriyoruz. Bu çalışma nasıl yapılıyor üniversitede? Öğrenciler bundan nasıl yararlanacaklar?
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Biz hakikaten merkezi, İstanbul'u merkez alarak, Türkiye'yi merkez alarak bütün dünyayı kuşatacak bir nesil, bir dünya vatandaşı bir anlamda yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve burada tabii bu öğrencilere biz şöyle bir program yapıyoruz. İlk 2 yıl ister öğrenciler eğer hazırlık okuduysa, diyelim İngilizce hazırlık, tamam. O öğrenci bazı dersleri zaten İngilizce alacağı için çok rahatlıkla o dili halletmiş olacak. Bunun yanında ikinci yıldan itibaren diyelim ikinci dil olarak Arapça, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri 5 ile 9, 8 arası, yani 3 saat, haftada 9 saat, toplam yılda 570 saat. Böylece 2 yıl içinde B2 seviyesine getiriyoruz.
Yine salı ve perşembe günleri ikinci bir dili koyuyoruz, ona öğretiyoruz. Yani bir öğrencimiz bizim 3 dili rahatlıkla öğrenebilecek şekilde 4 yılda bir müfredat ve bunu bila bedel yapıyoruz. Öğrencilerimizden hiç ek bir kuruş talep etmeden. Dil meselesi çok önemli Sait Bey. Yani en az 3 dil evladım derken biz istikbalde Türkiye'nin dünyanın öncü ülkelerinden ilk onda yer alan öncü bölgesel bir güç olarak bu gücün öncülerini yetiştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu üç dil meselesi hakikaten çok önemli. Yani çağın dili İngilizce, bölgemizin dili ve bir ya uzak doğu dili ya efendim bu İspanyolca da olabilir. Yani geniş coğrafya ya Rusça, yani böyle bir dile sahip olmasını çok önemsiyoruz öğrencilerin.
Şimdi biraz evvel dediniz ki biz bu dilleri öğretirken herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Ancak burada bir adım daha ileri gidelim. Ben sizin kampüse geldim. Orada dostlarım var, sohbet ettik ve kampüs büyük bir değişiklik gösteriyor. Onun da biraz sonra soracağım size de. Orada öğrencilerle konuştuk biz. Çok doğal hayata atılabilmek için çift ana dal yapıyorlar, yan dal yapıyorlar. Bu konudaki görüşünüz ne? Burada ekonomik tablo ne?
Evet, bütün öğrencilerimize yine biz çift ana dal yapma ve yan dal yapmayı ücretsiz sunuyoruz. Yani bir öğrencimiz herhangi bir programa yerleştiyse ikinci programı, ikinci ana dalı, yan dalı ücretsiz veriyoruz ve her öğrenciye her bölüm açık. Yani diyelim siyaset bilimine gelen bir öğrenci ister sağlıkta, ister mühendislikte, isterse hukukta. İktisada gelen öğrenci herkese. Yani hangi bölüme geldiyse bütün bölümler açık birbirine. Yeter ki başarı göstersin. Dolayısıyla hepsine bütün alanlar açık, artı bunu ücretsiz veriyoruz. Bütün öğrenciler çift ana dal ve yan dal yapabilirler.
Burs konusu?
Biz üniversitemizde Sait Bey, tam ücretli öğrenci kabul etmiyoruz. Bütün öğrencilerimiz en az %25 bursla destekliyoruz.
Evet.
İlim Yayma Vakfı'nın biliyorsunuz en önemli özelliklerinden birisi Türkiye'nin 81 ilinde 1950 yıllardan itibaren bu İlim Yayma Cemiyeti ile beraber yüksek öğretimi destekleyen en önemli vakıf olması.
Öyledir.
Tabii biz bu anlamda üniversitemize gelen öğrencilerimizin tümünü mutlaka destekliyoruz. En az %25 burs, %50, %70 ve %100. Bizde öğrencilerimizdeki burs oranı yani toplamda %70'in üzerinde. %25 ile %50 ile okuyan öğrencimiz olabilir ki ihtiyacı var. Hatta %100 burslu öğrencilerimiz tabii ilk 750'ye dilde, ilk mesela 10.000'de TS ve YGS ile TM ve MF'de ilk 30.000'den gelen öğrencilere ayrıca muazzam burs desteği veriyoruz. Yani normalin dışında bir de bütün bunların dışında ihtiyacı varsa ayrıca mülakatlar yapıyoruz. Her yıl 350-400 öğrenciye ayrıca eline nakit burs da veriyoruz. Yani biz başarıyı ödüllendiren, başarıyı destekleyen belki Türkiye'deki en önemli vakıf üniversitelerinden biriyiz.
Hocam burada çok önemli bir şey soracağım size. Vakıf üniversitelerinden biriyiz dediğinizde vakıf üniversitesi ne anlama geliyor? Şunu ekran başındaki dostlarla bir paylaşır mısınız?
Evet, Türkiye'de biliyorsunuz iki tür üniversite var. Bir devlet üniversitesi, bir de vakıf üniversitesi. Özel üniversite yok. Vakıf üniversitesi demek tabii Türkiye için söylersek yani öğrencilerine esasında kar amacı gütmeyen bir kurum demek. Kar amacı gütmemesi gerekir. Bütün elde ettiği kaynakları yeniden öğrencinin, eğitimin, araştırmanın hizmetine vermesi gerekir. Yani cebini doldurmak için hiç kimse Türkiye'de vakıf hizmeti adı altında yüksek öğretim faaliyeti yapamaz, yapmaması gerekir. Dolayısıyla tabii bu anlamda gerçek anlamda vakıf üniversitesi sayısı bu misyonu şu anda buna öncülük eden üniversitelerin başında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi geliyor. Tabii diğer üniversitelerimiz içinde de bu anlamda çok iyi üniversitelerimiz var. Ama bunun tam oturması için biraz zamana ihtiyaç var.
Zamana ihtiyaç var diyorsunuz. Şimdi efendim biraz evvel ilk başta konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diploma töreni size geldiğinizde uluslararasılaşmayı bahsettiniz. Peki sizin üniversitenizin uluslararasılaşmadaki doneleri nelerdir? Hangi üniversitelerle işbirlikleriniz vardır? Ya da o ülkelerden size öğrenciler gelmekte midir? Ya da Erasmus'ta değişimler yapılmaktadır? Kısacası dünya öğrencisi nasıl olunuyor?
Evet, İstanbul Üniversitemiz gerçekten İstanbul'u merkeze alan ve dünyanın en önemli eğitim merkezlerinden biri, yüksek öğretim merkezlerinden biri olma yolunda biliyorsunuz. İstanbul Finans Merkezi olma yanında aynı zamanda yüksek öğretimde çok önemli bir konuma sahip.
Evet.
Bu anlamda bizim üniversitemizde şu anda 60'tan fazla ülkeden 500'ün üzerinde öğrencimiz var. %10'un üzerinde yabancı öğrenci sayımız. Ayrıca tabii hoca oranımız da %10'dan fazla. 200'ün üzerinde hocamız var. 20'den fazla uluslararası alanda, yani yurt dışında ana dili Türkçe olmayan yabancı hocalarımız var. Tabii biz öğrencilerimizi Sait Bey aldığımız zaman bir kere şu anda Amerika'da University Mary Washington'la dil anlaşmamız var. İsteyen bütün öğrencilerimiz hazırlık okusun okumasın yaz döneminde gidip orada o üniversitenin kampüsünde dil eğitimi alabiliyor. Yine eğer Arapça alıyorsa Ürdün gibi başta olmak üzere İslam dünyasından belli ülkelerle, Malezya, Ürdün gibi ülkelerle belli önemli üniversiteler anlaşmalarımız var. Evet. Yani gidip orada öğrenciler bu dil eğitimini rahatlıkla alabiliyorlar. Tabii bunun dışında sizin de ifade ettiğiniz gibi Erasmus. Bizim yine 50'nin üzerinde Avrupa'da iyi üniversitelerde Erasmus anlaşmalarımız var. Amerika'da başta Duke, efendim Michigan, Michigan State, Chicago.
gibi üniversiteler olmak üzere önemli üniversitelerle ikili işbirliği anlaşmalarımız var. Özellikle lisansüstü öğrencilerimizin gidip orada bir dönem bila bedel, hiçbir bedel ödemeden orada hocalarla laboratuvarlara girme, efendim kütüphanelere girip araştırma yapma ve onların derslerini izlemeyi sağlayan anlaşmalarımız var. Dolayısıyla sadece Avrupa'daki Erasmus değil, İslam dünyasındaki üniversitelerle, Amerika'daki üniversitelerle gerçekleştirdiğimiz ikili anlaşmalarla hakikaten uluslararası alana açılmak isteyen öğrencilerimiz için çok önemli bir imkan var. Bu anlaşmaları sağladık, bu altyapıyı kurduk. Tabii bunun yanında sizin de ifade ettiğiniz gibi zaten şu anda bizim kampüsümüz uluslararası bir kampüs. Yani girdiğiniz zaman yani çok değişik renkler.
Ha, gördüm hocam, gördüm öğrencileri.
Çin'den Afrika'ya, Avrupa'dan Amerika, her taraftan öğrencilerimiz var. Yani gerçek anlamda bir uluslararası kampüs üniversitesi.
Hatta öğrencilere sordum orada, dediler ki çeşitli kültürleri görünce görüş açımız genişliyor ve birbirimizi tanıyoruz. Ama esasında şöyle bir şey var. O öğrenciler Türkiye için bir elçi oluyorlar.
Kesinlikle.
Ayrıca ileride de bizim gençler için de iş dünyası oluyorlar. O da bir artı olarak geliyor. Hocam şimdi geçen yıla gidelim. Geçen yıllarda size hep beraber olduk değerli dostum. Yazılım mühendisliğini açmıştınız. Peki bu sene yeni bölümler açılacak mı? Yani bu gençler hani 180 ve üstü puan aldıklarına girecekleri yerler var. Bu sene var mı yeni yerler?
Evet, bu sene 5 tane yeni bölüm açıyoruz.
Nereye?
Bunların başında elektrik elektronik mühendisliği, Mühendislik Fakültesi'nde, Eğitim Fakültesi'nde Arapça öğretmenliği açıyoruz. Bu da çok önemli bir bölüm.
Evet.
Yeni biliyorsunuz birçok bu seçmeli dersler liselere de kondu.
Evet, evet.
Üçüncü olarak İslam Ekonomisi ve Finansı İşletme Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde bu bölümü Türkiye'de ilk açan üniversiteyiz biz. İslam Ekonomisi ve Finansı ve buradaki öğrencilerimizin %75-80'ine yakını tam burslu. Yani bu öğrencilerimizi özellikle çok çok önemsiyoruz. Bu öğrencilere mutlaka en az İngilizce ve Arapçayı öğreterek geleceğe, yani Türkiye'nin finans merkezi, İstanbul'un finans merkezi olma projesinde özellikle Dünya İslami Finans Merkezi'nin İstanbul olması en çok İstanbul'a yakışır. Bu anlamda bunun öncü kuşaklarını yetiştirmek için ilk defa bizde biliyorsunuz bunun doktoraları var. Arapça, evet, İngilizce ve Türkçe doktoraları var, masterları var. Şimdi bunun lisans programını açıyoruz. Yine tarih bölümünü açıyoruz bu sene insan ve toplumda. Bunun yanında Sağlık Yönetimi, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde evet, bu 5 yeni bölümü bu sene üniversitemizde yeni bölüm olarak açıyoruz.
Açıyorsunuz. Sevgili gençler, öncelikle ben size uyarayım. Devlet ya da vakıf üniversitelerinde yeni açılan bölümlere son derece dikkat edin. İlk açıldıkları yıllarda daha düşük puanlarla öğrenci kabul edebiliyorlar. Yani kısacası ilgili puandan 180'i aştıysanız o zaman buralara girme şansınız var. O zaman kılavuzu çok iyi karıştıracaksınız, bakacaksınız ki bu yıl yeni açılan üniversitelerdeki avantajınızı kaybetmeyin diye. Peki hocam buradan şuraya gelelim. Araştırma odaklı üniversite derken neyi kastediyorsunuz?
Şimdi bizim şu anda üniversitemizde 30'a yakın lisans bölüm var. Burada bizim hiçbir ön lisansımız yok. Bizde 2 yıllık program yok. Bütün programlarımız en az 4 yıllık lisans, master ve doktora. Öncelikle şunu ifade edeyim. Şu anda bizim lisansüstü program sayımız lisansın 2 katı neredeyse. Yani research odaklı, lisansüstü ağırlıklı, araştırma odaklı bir üniversite olarak tasarlanmış bir üniversitedir üniversitemiz ve tabii istikbale bu şekilde yürüyoruz. Bu tabii bizim nitelikli beyin, öncü kuşak dediğimiz beyin gücünü yetiştirmeye sadece ülkemiz için değil, başta yakın coğrafyamız, Orta Doğu, Balkanlar, Kafkasya, Karadeniz Havzası, buranın öncü kuşaklarını yetiştirmek üzere bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii proje altyapısı olarak, yani proje sayımızda muazzam bir artış oldu. Yani hocalarımızın bizim bir eğitim, öğretim görevi var. Yani iyi bir hoca, gerçekten iyi hocalarla çalışıyoruz. Nitelikli hocalara geliştirdiğimiz bir programımız var. Hocalar iyi eğitim verecek, artı bir projesi olacak, artı iyi yayın yapacak. Bu üçünü en iyi şekilde gerçekleştiren hocamızın ancak biz topluma ve dünyaya en iyi katkıyı sağlayacağını düşünüyoruz. İşte bunun için araştırma altyapısı güçlü bir üniversite olarak kuruldu İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi. Şu anda muazzam bir büyük bir kütüphane temeli atıyoruz. Laboratuvarlarıyla her alanda, yani araştırma altyapısı uluslararası projelerle, uluslararası bağlantılarıyla, yani araştırma altyapısı güçlü bir üniversite olduğumuzu söyleyebiliriz.
Evet, programın sonuna geldik. Konu İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü ve benim çok değerli dostum Profesör Doktor Sayın Mehmet Bulut'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, yarın saat 16.30'da buluşmak dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.